Baba!
Efendim?
Efendin değil, kölenim Ruhi. Ruhi.
Sen oruç değil misin Alişen?
Oruçluyum.
He? Şu yaptığın kepazeliği görüyor musun?
Orucumu seninle bozabilir miyim Ruhi?
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Git lan. Git mübarek gün ya gözümün önünden ya.
İmam nikahı kıyalım Ruhi.
Harbiden var ya, gerçekten var ya, yazıklar olsun ya.
Tüh senin kalıbına ya. Tüh. Allah belanı versin.
Oraya gel.
Bir de oruçlusun ya. Git ya.
O yeri temizle, yeri temizle, benim asabımı bozma, tükürdün yere. Sana dedik ki efendim
Değil köleniz dedik. Kölelik yaptırtma. Vallahi pes, vallahi pes.
İnsan ol.
Başka bir şey demiyorum.
Pes değil FIFA.
Git. Ya Allah aşkına bak. Ben sana dedim ki ben köye gidecektim yani.
Git.
Gerçekten gidecektim.
Git kapı orada, git lan.
Yazıklar olsun sana. Tüh senin Allah belanı. Ya sen ne kadar gerizekalısın ya. Ya Allah tüh senin kalıbına yine.
Sen daha hazırlanmadın mı annem?
Ne hazırlanacağım ya? O bilgisayarın başında oturuyor, ben hazırlanacağım.
Hadi al şunu iki dakika ütüle, başka ütülerimi getireyim ütüleyeyim.
Ver, ben ütülerim anne, ver ver.
Hadi nikah bir saat kaldı hadi ya.
Ver. O da bok gider nikah nikah. Bok gider nikaha. Bok.
Ne diyor lan mal? Ne diyorsun sen annene?
Baba ütünü yapıyorum. Mal mal niye böyle konuşuyorsun ki benimle?
Yakarsın onu bak, gebertirim seni ha.
Harbi var ya, hiçbir şey demiyorum sana. Gidiyorum bilgisayarın başında oturuyorsun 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 ne zaman burada.
Git hazırla git, git.
Kendin yap o zaman ütünü. Yapmıyorum.
Gerizekalı.
Yapmıyorum anasını satayım.
Yapacağım baş. Bu ne? Bu ne? Bu ne Alişe?
Oo!
Ya ne oluyor orada? Ne?
Bak ben bunu gebertirim.
Ruhi!
Ben bunu gebertirim.
Ne oldu lan?
Anasını şeyine sokmuş gömleği.
Ruhi başka gömlek giyersin, ne oldu bu çocuğa?
Bak şu pezevenge bak.
Alişen. Ali...
Tencere. Tencere, tava, kuşkan. Kuşkan. Kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Oh, kuşkana. Kuşkana, kuş. Aa, ne oldu?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çamaşır makinesi bozulmuş, ne oldu?
Nerede annen? Benim geldim mi? Geleceğim mi abi sana?
Yo.
Siz var ya ne kadar... Beni çıldırtma.
Aa.
Beni çıldırtma. Beni şu rezilliğe bak ya.
Çamaşırını da mı yıkamayak be? Öf be! Öf be!
Kimin çamaşırını?
Senin çamaşırın, senin donun o.
Sen var ya adamı rezil edersin. Sen ne kadar şerefsizsin ya. Sen var ya ne kadar şerefsizsin Alişe. Sen ne kadar şerefsizsin. Kız!
Gitmeyeceğim mi sen uçağa? Niye? Allah! <laughs> Bu neydi lan? Bir iki dakika muhabbet ettirmiyorsun adamla he. Sen nereden çıktın lan?
Siktir git lan hadi. Siktir git hadi.
Safkanlar box'taki yerlerini almaya başladı.
Ya bu çocuk tam bir gerizekalı ya.
Kupon yaptım ya. Sus iki dakikada izleyek.
Ne kupon yaptın?
At yarışı.
At yarışı mı oynadın? Tüh senin beynini sikeyim ben.
altı numaralı Old Time Revival giriş hazırlığı yapıyor şimdi ama ondan önce beş numaralı
Kupon tutarsa görürüm ben seni. O değil de sen bugün annem baktım senin gömleklerini mömleklerini yıkamış.
Kölenim Karıncalı Emma Jane
Hayırdır?
Lan gerizekalı mısın sen? Yıkamayacak bana şey.
altı numaralı Old Time Revival
Bana bağırma. Hayirdir kardeş, elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yıkıyor, yakışıyor mu başkasına yıkatmak?
ve yedi numaralı Big giriş hazırlığı yapıyor şimdi.
He?
Ulan pezevenk sen kendin mi yıkıyorsun? Adi köpek. Mal mısın sen?
Geriye doğru çıktı. Henüz giriş yapmadı ve bir kez daha yedeklendi.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi box'a
Gerizekalı.
Bak kardeş.
geliyor ve yedi numaralı aldı ve lastikli farkla bir üçüncü koşusu başladı sevgili yarışseverler.
Bak bana on tane adam bul. Buldum buldum. Bulamadın Adana'ya giderim. Ne kadar kıyıcı çocuk varsa hepsini alır gelirim, ben buna dalarım ha. Bak.
Orta kulvardan dört
Gel lan. Kime dalacaksın sen lan?
Oo!
dış kulvardan beş numaralı Revival atak yapıyor.
Kime dalacaksın sen? Kime dalacaksın sen? Vallahi seni gebertirim çocuk, yeter ha.
Koşunun liderliğini altı numaralı Old Revival küçük boy
Gerizekalı siktir git şuradan. Kapat şunu da. Kapat. Vallahi kıracağım televizyonu.
Ruhi.
Lazım, hatta ölsem bile mezar için para lazım. Kime lazım? En çok bana lazım. Bize çek seni değil direkt nakit lazım. Bakın açık oyna çünkü bu da benim tarzım.
Ne yapıyorsun Ali? Ne yapıyorsun sen?
Bizim insanlıkta gözümüze para lazım.
Ne yapıyorsun?
Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa.
Ne yapıyorsun lan?
Para lazım.
O elindeki ne abisi?
Para.
Seni ha. Gebertirim lan seni. Gebertirim seni gerizekalı.
iki yüz daha ver.
Lan kırar mı? Kırar mı? Kırar mı? Ha? Kırar mı?
En sevdiğim numara.
Kırar mı? Ya yılan. Ya sizin amına koyayım yapacağınız şimdi ya.
Bak bak arkadaş bak, yılana bak, kışkırtma böyle olur. Bak iyi izle gel. Baba. Baba. Şş, o ne lan?
He. Ulan amına kodum! Ulan amına kodum!
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şş, kendine gel lan. Şş, ne oldu lan? <laughs> Şaka yaptık amına koyayım ya.
Kodumun çocuğu. Kodumun iti.
Ruhi. Tango Necla geldi. Ne çabuk unuttun beni Ruhi.
Oğlum şaka mısın lan sen gerizekalı? Kafanı gözünü dağıtırım. Değiştir şu üstünü git. Mal.
Tango Necla'yım ben.
Ağzını sıçarım senin.
Ne zaman
Ne bu hal lan?
Kumandayı.
Ne bu hal Ali şey? Oğlum sen şaka mısın? Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ruhi, geçen gün tango yaptığımızda öyle demiyordun.
Püh! Allah belanı versin senin. Vallahi senin kafanı gözünü dağıtırım ha. Mal.
Özür dilerim ya.
Bakıyorsun öyle. Bak gözümün önünden git lan. Git vallahi elimde kalacaksın ha. Gerizekalı. Maymun musun sen? Mikrop.
Tango Necla'yım ben. Baba. Bana da kahve yapsana.
Ya sanki içiyorsun, siktir git.
Sövme sövme. Bundan sonra bu evin uç beyi benim. Burada bu saatten sonra ben ne dersem o olur. Ona göre yap dedim, ona göre haddinizi bilin.
Ne korum senin, sikerim üç boyun amına korum ha. Lan çocuk siktir git, bak gözüme gözükme benim ha. Söyleyeyim sana gerizekalı pezevenk.
Ne yaptım?
Ya siktir git şuradan bak Ali Şen, gözüme gözükme, döverim seni. Vallahi döverim seni, yemin ettim bak. Hayret bir şeysin ya, gerizekalı pezevenk. Bakayım lan siktir git şuradan ya.
Tamam. Allah Allah.
Orada mısınız?